Kazıklı Voyvoda, Osmanlı İmparatorluğu'nun kabusu. Gerçek adı üçüncü Vlad'tı ama tarih onu Kazıklı Voyvoda olarak hatırlıyor. Eflak'ta soylu bir ailede doğdu. Osmanlı Sarayı'nın görkemli salonlarında kendini rehin bulduğunda henüz bir çocuktu. Düşmanının geleneklerini öğrenerek, bir daha evini görüp göremeyeceğini bilmeden, sultanın gözleri önünde büyüdüğünü hayal edin. Ama Vlad, o altın kafesten kaçtı. Evine döndü ve bir zamanlar itaate zorlanan çocuk, intikam takıntılı bir hükümdar oldu. Osmanlı ordusunun gücüyle karşı karşıya kalınca, kaba kuvvetin yeterli olmadığını biliyordu. Bu yüzden terörle savaştı. Binlerce Osmanlı askeri ve haini, yol kenarlarını kaplayan kazıklara saplanarak korkunç bir sonla karşılaştı. Bu delilik değildi. Bu psikolojik bir savaştı. Vlad'ın düşmanlarına mesajı, yaklaşırsan kendi felaketine yaklaşırsın. Konstantinopolis'in fatihi Sultan ikinci Mehmet bile, Vlad'ın Ölüler Ormanı'nı gördüğünde durakladı. Bu dehşet, en sert savaşçıların bile içini ürpertti. Yine de Vlad'ın deliliğinde bir yöntem vardı. Her acımasız gösteri ona değerli zaman kazandırdı ve Osmanlıların kalbine korku saldı. Yüzyıllar sonra, efsaneler Vlad'ın hikayesini Drakula'ya, vampir lorduna dönüştürdü. Ama gerçek adam, herhangi bir efsaneden daha korkunçtu. Mirası tarihin üzerinde bir gölge gibi, hem vatansever, hem zalim, hem de canavar. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Vlad topraklarını savunan bir kahraman mıydı, yoksa zulme yenik düşmüş bir kötü adam mıydı? Gerçek, efsaneden daha karanlık, Eflak'ın kanla ıslanmış ormanlarında saklı. Geçmişten daha fazla sır öğrenmek isterseniz, abone olun ve tarihin en karanlık köşelerini ortaya çıkarmama yardım edin.